Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün GTA 5'te Minecraft mod oynuyoruz. Daha fazla istiyorsanız aşağı videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve şu an gördüğünüz gibi odunumuz var. Biz ne yapmaya çalışacağız bu bölümde? Bu bölümde biz Diamond Pickaxe yapmaya çalışacağız. Yani elmas pickaxe, yani kazma yapmaya çalışacağız. Fakat bunun için bize ne gerekiyor? Bunun için bize Iron Man zırhımız gerekiyor. Çünkü elmaslar askeri üstte bulunuyor ve 3 tane gerekiyor bize askeri üstün 3 farklı bölümünde. İyi ki ben onları yerini gizli ajanımdan öğrendim ve oraya gidip onları alacağız. Iron Man zırhımı almadan önce şuradaki adamdan Iron Man zırhını çalmamız lazım. Hey mübarek, Iron Man zırhını alabilir miyim? Cevap ver bana. Zor kullandırma bana. Alırım Iron Man'i. Alırım Iron Man'i. Alırım. Wow, işte bu çocuğun ürettiği şey bu. En çılgın Iron Man zırhlarından birisi. Şey, hani Iron Man filmindeki kötü düşmanın ürettiği zırh var ya, aynı ondan üretmiş. Aynen. Ve güneş yükselirken askeri üste saldırımız başlıyordu. 3 tane elmas çalacağız ve crafting table'a gidip craft yapmamız gerekiyor. Abi tam bir geri zekalıyım. Dur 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 dur. Gidiyorum beyler. 2 tane uçak var. Neden 2 tane uçak var? Neden bir tane uçak var? Ya neden 3 tane uçak yok? Hep bunlar keşfedilmesi gereken ilginç sorular. Her neyse. Wow! Wow! Tamam, alttan gireceğim şimdi gençler. Bir tane elmas hangarda bulunuyor. Diğeri şu ilerideki tepede bir kule var. Orada bulunuyor. Şu tam tepede oluyorlar. Olamaz, biz fark ettiler. Üçüncüyü de bulacağım sonra, merak etmeyin. Şöyle biraz yakından uçalım da yerini tespit edelim elmasın. Bildiğin uçak mermisinden bulunuyor. Bakar mısın? Amına kodum. Geber artık, geber. Abi ağzını yüzünü sıçtım, hala yıkılmıyor. Geberin lan, geberin lan. Abi bir de dizide efsane kullanacağım şeyler var. Onları da şimdiden size spoiler vereyim. Süper bir dizi geliyor. Bu videodan sonra hemen onu çekeceğim. Gebersene götüm. Tam tankları indirmek bayağı zor. Bayağı zor. F-16 ile kaçacağız. En sonunda şuradan şeyden kaçmaya çalışacağız. Uçakla kaçmamız gerekiyor. Biraz challenge olsun bize, değil mi? Arkadan alıp girip alıp çıkıyorum. Şurada elmas. Elmas burada bulunuyor. Hop tak, tamam, aldım aldım aldım. Kaç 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 kaç. Diğeri kulede bulunuyor. Direkt kuleden alacağım gidip. Uçağı patlatmayın. Bu uçakla kaçacağım buradan. Burayı ama temizlememiz lazım. Abi çok zor ölüyorlar ya. Şuna bak. Şunu kullanalım. Bu daha güçlü. Bu bizim lazerimiz. Amına kodum. Sen kime saldırıyorsun? Sen kime saldırıyorsun? Sistem error verdi. Her neyse. Şunun tepedeki şeyi hemen almam lazım. Vurmayın, vurmayın. Manyaklar. Tamam, dur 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 dur, yavaşla. Tamam işte burada. Burada burada burada. Hemen şunun orada. Şu camdan elimi uzatıp alabilirim. Bakın şurada. Hop. Hop. Dağılın lan. Dağılın lan. Hop, dağılın lan. Dağılın lan. Tamam, indirdim. Camı kırdığıma göre alabilirim. Kurşun geçirmez cam yapmış göt kafalılar. Hop. Tamam, aldım. Aldım. Yürü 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 yürü. Devam et, devam et. Sonuncuyu almamız lazım şimdi. Sonuncu biraz karışık bir yerde. Suyun içine gizlemiş göt kafalar. Acaba hangi yerde? Hop, hangisinde hangisinde hangisinde? Tara Jarvin. Jarvin tara burayı. Ha, hangisinde Jarvin? Çıldırtma beni Jarvin. Burada mı, burada mı, burada mı? Bir de bu yapacağımız Diamond Pickaxe'in efsane güçleri var. Ondan da bahsedeyim. Hop. Tamam, buradaymış. Jarvin elması bul.
Jarvis. Aha buldum orada. Hop. Hop. Aldım tamam. Güzel güzel güzel. 3 elması da aldım. Şimdi uçağa binip kaçmamız gerekiyor. Buradan bununla kaçamayız. Çünkü askeri üssün füzeleri bizi direkt indirebilir. O yüzden alçaktan uçuyordum sürekli. Bizi vurmasınlar diye. Şuradaki uçağı alıp hemen kaçmamız lazım. Hop. Bin abi, bin abi. Hadi. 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 Hadi aç artık, sen Iron Man'sin. Tamam hadi iyi. Devam et. Abi belalarını siktiklerim. Nasıl tarıyor? Göt kafalıya bak nasıl tarıyor. Bir tane daha lazım. Başka bir taneyle kaçmamız lazım. Yalnız yanıyoruz. Warning. Warning verdik. Warning verdik. Yürü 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 yürü. Abi çok fazlalar. Bir türlü bitmiyorlar. Ne yapacağım ben? Ha, buradakiyle kaçabilirim. Tamam şu an hiçbir şeyleri yok beni durduracak. Hadi. Hadi ne olur. Hadi ne olur. Tankı yok, bir şey yok. Vuracak bir şey yok. Güçlü bir şey yok şu an vuracak. Tam kaçmak için fırsat bu. Sadece kurşun var. Bas abi, bas abi, hadi. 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 Tamam kaçtık. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Tam havalandık artık. Havalandık. Çok güzel, çok güzel. Uçak da gelmiyor peşimizden. Efsane bir kaçış yaptık. Woo! Abi bir şey vurdu bizi. Bir şey bize füze atıyor. Amına kodum. Ah! Bir şey olmadı, hala yaşıyoruz. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Fırlat beni. Bekle lan, kim attı lan o füzeyi? Amına koyacağım lan onu. Kim attı lan o füzeyi? Kim attı lan o füzeyi? Devam et. Bir şey bana füze atıyor ya. Oh! Abi biri bana kilitlendi ve füze atıyor. Nereden geliyor lan bu füzeler? Tövbe tövbe. Ana askeri üstten mi atıyorlar bu füzeleri? Abi bak demiştim ben füze atıyorlar diye, değil mi? Bak nasıl giriyor füzeler. Ağzımıza yüzümüze. Ağzımıza yüzümüze. Kim atıyor lan bu füzeleri harbi? Birader çıldıracağım, ağzımıza füze giriyor sürekli. Nereden geliyor bu? Hadi bas bebeğim, bas bebeğim. Uuu, crafting table'a paraşütle atlayış yapacağım. Biraz çılgınlık yapalım değil mi? Biraz yükselelim şöyle. Iron Man zırhından kurtuluyorum. Paraşütle aşağı atlıyorum. Bu sebepten dolayı beni aramıyorlar. Çünkü zırhın içinde kim olduğunu bilmiyorlar. Çünkü onlar ezikler. Anladınız mı? <laughs> Tamam iyice yükseldim galiba. Tamam beyler, süper bir atlayış yapıyorum. Şu an beni aramıyorlar. Bayağı uzakta, bayağı uzakta gideceğimiz yer. Şöyle yağdıralım. Tam tam oturacağız ha bak. Böyle gidersek tam oturacağız. Böyle gidersek istediğimiz yere kadar gideriz amına koyayım. Şu karşı adaya kadar gideriz. İneceğim. Çok güzel bir iniş lazım bize. Çok güzel bir iniş lazım. Hop ve başarıyla indim. Perfectible. Oh, perfectible. Oh yo motherfucker perfectible. Yukarı çıkıyorum. Pickaxe yapmak için amele kıyafetlerimi de giydim. Amele gibi giyindik çünkü inşaatta bizi amele sansınlar diye. Atletimiz falan, tam bir ameleyiz şu an. Gidiyoruz.
İşte craft yapacağımız pickaxe'i burada craftlayacağız. Crafting table'ımız hazır. Şimdi bundan sonrası bizim yeteneklerimize kalmış. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Bir tane tahta, bir tane tahta, 3 tane yan yana elmas. Ve efsane pickaxe'imizi craftladık. Ve işte efsane pickaxe'imizi craftladık. İşte budur bebeğim. İşte budur. Mega pickaxe'imizi craftladık. You motherfucker yeah, you motherfucker yeah, you motherfucker yeah, you motherfucker, motherfucker, motherfucker yeah. Pickaxe player, oh yeah man, oh yeah man, oh yeah man, Minecraft pickaxe. Biraz action yapmak ister misiniz? Biraz action yapmak ister misiniz boys? O zaman beni izleyin. Dını, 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 dını. Hop hop, nasıl indim ama ödünüz bokunuza karışmadıysa ben de bir şey bilmiyorum. Yes. Buradan aşağı pickaxe atlayacağız. Çünkü pickaxe bize ölümsüzlük sağlıyor. Çünkü o bir Minecraft pickaxe. O bize her konuda yardım edebilir. Arabaları tek vuruşta patlatabilir. Kadınları tek vuruşta öldürebilir. Ve tek bir özelliği daha var. Yer çekimini yok edebilir. İşte bu üçünü birazdan göstereceğim size. İyi izleyin. Boys, all ready for the jump. All ready for the jump boys. All ready for the jump ha. Hop, atlarım birader. Çok gidemedim. Wow! İşte pickaxe'in bir gücü daha var. Bizi zıplatabilir deliler gibi. Wow! Uçabilir miyiz? Şu an uçamıyoruz. Yer çekimini değiştirdikten sonra size uçmayı da göstereceğim. Woohoo! Selam bayan, ben kutsal pickaxe'e sahip bir insanım. Bunu size denemek istiyorum. Bana bu zevki lütfeder misiniz? Sikimde bile değilsin hanımefendi. Ağzına vururum. Sen de buraya gel. Buraya gel. Wow! Hoppa! Bize bir şey olmaz. Çünkü biz kutsal pickaxe'e sahibiz. Come on everybody, come on. Abi ezdiler. Allah belanızı versin. Ayağa kalk. Ayağa kalk Raki. Hoppa! Kutsal pickaxe. Bam! Ağzınıza sıçarım, adam olacaksınız. Adam olacaksınız. Dın dın dın. Aa, kafam ezildi, kafam ezildi. Ölüyorum. Abi bir dur, ezmeyin ya. Bir ezmeyin ya, ayıptır ya. Çıldıracağım şimdi ya. İlla beni delirtecekler ya. Dur sana vuracağım, tamam bekle. Amına koduklarım. Kutsal pickaxe'i kızdırmayacaktınız. Allah, aracın altında kaldım. Oo, boku yersiniz. Şimdi kutsal vuruş yapacağım. Oo! Ah, ah bana vurdu. Ah, yer çekimi gitti. Ah! Kutsal vuruş sağladı bunu. Ah! Amına kodum. İşte kutsal pickaxe buna yarıyor gençler. Daha demin yanlışlıkla kendimize vurduk.
Ve uçabiliriz. Woo! Kutsal pickaxe. Dana, dana, diamond kazma. Dana. Ah, ah uçuyorum. Uçuyorum. Tutun elimi tutun. Ah canım acıdı ama. Lanet olası yerde canım acıdı ha. Yeah. Çöp, tam çöp kutusunun üstüne. Ah. Ah bana vurmayın artık. Ben size ne yaptım? Bu acıttı, tamam mı? Uç. Wow! <laughs> Uzaya gidiyor amına kodum. İşte kutsal pickaxe'in gücü bunu sağlıyor. Uçabiliyorum. Wow, da na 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 na. Ve ah canım acıdı adamım, canım acıdı. Bu biraz acıttı. Ay ya. Ay ya, come on. Come on. Come on. Hey hey, you is ölüm. Sen öleceksin. Abi vurma, arabayla vurma yavşak. <laughs> Bak daha deminki adam bana çarptı. Sen de onun gibi çarpma ne olur. Ya <laughs> yeter artık. Bana vurmaya kesin ne olur. Bana vurmaya kesin. Benim hiçbir günahım yok. Ağzına sıçtım. İşte böyle kalırsınız. Abi vurmayın bana artık. Ben bir Minecraftçıyım. Selam. Geber. İşte böyle. Dam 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 dam. Geber. Dam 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 dam. Biraz daha, biraz daha. Biraz daha vuracağım. Abi ezmeyin artık beni, yeter artık, çıldıracağım. İşte böyle bir şey Pickaxe'te. Kutsal Pickaxe'in bütün güçleri bu kadardı. Bunu videoya beğenmişsiniz arkadaşlar. Daha fazla bunun gibi GTA videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın ve sağ butonuna sağ kanala abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum siz bunu. Hepinizi seviyorum, siz neden geldiniz? Bunu unutmayın. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Bye bye.
Nasıl oldum? Nasıl oldum?
What is this dirty moonshine of which you speak?
Bisiklet kazandırdı, evet. Seni seviyorum, doğduğumdan beri sevdim. Beni peki? Seni bok severim gerizekalı. Şerefsiz. Ay pardon, yanlış adama vurdum. Çöreğin yere düştü. İstemiyor musun?